I wonder if you could become a prime minister of Turkey, which uh, language would you prefer to communicate with other countries' leaders? Thank you. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Türkiye'ye karşı hala kriter koyuyorsanız kusura bakmayın. Bu bir yere kadar hamle edilir. Bir yere kadar çekilir. Bir yere kadar çekildikten sonra da Türkiye nihai kararını verir. Nihai kararını verdikten sonra da kusura bakmayın. Ondan sonra da siz düşünün. Fransız mı? Ama Türkiye de Fransız. Filistin sahipsiz değildir. Kudüs sahipsiz değildir. Gazze sahipsiz değildir. Dünya beşten büyüktür. Terörist teröristtir. Eğer mücadeleyi vermezseniz bedelini yarın çok ağır ödersiniz. Bir şeyle konuşacağım.